Selamun aleyküm. Yamaç Koçovalı.
Bir bitmediniz.
Açın şu elektriği. Bulun şunları, bulun.
Oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Burası bizim mahallemiz. Gidip savaşalım. Mahalleyi korumak için zaten. Bırak bizi takip etsinler. Meke sen içeride kal oğlum. Bizi haberdar et, bizden haber bekle hadi.
Abi kanıyor. Ya orası değil ya. Karnın kanıyor, karnın.
Ya aman bir sıcaklık var diyorum ben de. Vurulmuşum niye demiyorsunuz ya?
Baytar amca hemen hadi.
Ah yemişim Baytar amcasını. Eve öleceksem de karımın çocuğumun yanında ölürüm.